Haliç Kongresi'nde, Ehlibeyt Kongresi'nde Hazreti Fatıma anamızın fetek olayını araştırıyorum. Araştırırken Ahmet Sirhindi'nin bir görüşü var. Fatıma diyor bu konuda doğru düşünmemiştir. Onun diyor hezeyanı veya efendim şeysi dünyevidir. Manevi olması mümkün değildir. Vay kafam attı benim. Ulan sen kim oluyorsun? Ahmet Sirhindi. Senin Fatıma dediğin insan hakkında en az 30 tane ayeti kerime var. Artı beyinin, İmam Ali'nin, çocuklarının ve şahsının hakkında en az 1000 tane hadis-i şerif var ya. Sen kalkıyorsun İslam'a hedef tahtasına koyarak nişan alıp atış yapıyorsun. Tabii o gün olayın üzerine çok gitmedik. Ben sadece bu adam dedim kitap ve sünnete ters düşmüştür, yanlıştır, batıldır. Orada bir hüküm verdim. Efendim hatırlarsanız Mehmet öyle mi? Hocam da hatırlamış olması lazım. Ama çok üzerine gitmeye de açık konuşalım, cesaret edemedim. Çünkü Türkiye'de bir saatli bombayı eline alıyorsun. Öyle bir çevreyle seni bu bomba karşı karşıya getirecek ki, yani dedik biraz alıştıralım bunları. Ama kongre bitti. Mehmet Bey kardeşimle Emre Polat'a dedim, oğlum bu adam sapık. Bu Sirhindi nedir, bunu güzel bir ortaya koyun. Allah razı olsun, ben bir dedim, onlar 1000 koydular ortaya. Uçtu, kaçtı, kerametti, şuydu buydu denilen adam en sonunda İngiliz'in kullandığı bir ajan çıktı sevgili arkadaşlar. Allah nasip ederse ve o yol yıllarca Ehl-i Beyt'e düşmanlık yaptı. 17 yaşında bu adam Ehl-i Beyt'in aleyhinde kitap yazdı. Düşünebiliyor musunuz? Ehl-i Beyt Allah'ın Kur'an'da sadece tavsiye ettiği bir ekolün adıdır. Peygamberin içinde bulunduğu ekol. Aile ekolü. Başta Cenab-ı Peygamber Efendimiz, onun kızı, iki göz bebeğimiz Hazreti Fatıma Zehra annemiz ve İmam Ali. Ehl-i Beyt'i anlatırken unutmayın, sıra böyledir. Yani Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'yı sıralarken biz kadına ne kadar büyük değer verdiğimizi de buradan görün. Peygamberden sonra Hazreti Fatıma, Ondan sonra İmam Ali, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'dir. Bu beş insan yaşayan Kur'an'dır arkadaşlar. Onun için size iki şey bırakıyorum diyor Allah'ın sevgilisi. Biri Allah'ın kitabı Kur'an, ikincisi itretim, ehli beytimdir. Yani hiç şaşırmasın. Birisi yazılı Kur'an, diğeri canlı Kur'an. Hiç şaşırmasın. Abdestte ona bakacaksın, namazda ona bakacaksın, sabırda ona bakacaksın, kanaatte ona bakacaksın, tevekkülde ona bakacaksın, tefekkürde, Allah korkusunda, ne bileyim Allah muhabbetinde, her şeyde. Kim diyor bunu? Allah'ın sevgilisi odur. Ve kızını da anlatırken o benim canımdır, ruhumdur diyor.